Selamünaleyküm ağalar.
Ziraat Bankası'nın kuruluş hikayesi, Osmanlı İmparatorluğu dönemine kadar uzanan ilginç ve önemli bir tarihe sahiptir. İşte Ziraat Bankası'nın kuruluşunun hikaye tarzında anlatımı. Osmanlı İmparatorluğu'nda tarımla uğraşan köylüler büyük ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalmışlardı. Bu dönemde köylülerin en büyük sorunu yüksek faiz oranlarıyla borç veren tefecilerdi. Bu durum köylülerin borçlarını ödeyememelerini ve topraklarını kaybetmelerine yol açıyordu. İşte tam bu noktada bir kurtarıcı fikrin doğma zamanı gelmişti.
Daha sivilcesi çıkmadan içinde patlatan Ulvi.
1863 yılında dönemin Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz, köylülerin ekonomik sıkıntılarını hafifletmek ve tarımı desteklemek amacıyla bir karar aldı. Tarım kredilerini düzenleyecek ve köylülerin faiz yükünden kurtulmalarını sağlayacak bir kurum oluşturulacaktı. Bu kararın arkasında Ahmet Şefik Mithat Paşa'nın vizyoner liderliği ve köylülerin refahını artırma arzusu vardı. Ahmet Şefik Mithat Paşa, ilk Ziraat Bankası'nın temelini atmak için harekete geçti. 20 Kasım 1863'te Mithat Paşa'nın girişimleriyle Perot kasabasında Memleket Sandıkları adı altında ilk tarım kredi kooperatifleri kuruldu. Bu sandıklar, köylülerin küçük birikimlerini toplamak ve bu birikimlerle uygun faizli krediler sağlamak amacıyla oluşturulmuştu. Köylüler, tefecilerin ağır faizlerinden kurtulmanın mutluluğunu yaşarken, tarım üretimi de canlanmaya başlamıştı. Memleket sandıklarının başarısı, Osmanlı İmparatorluğu genelinde yaygınlaşmasını sağladı. 1883 yılında bu sandıklar birleştirilerek Ziraat Bankası adı altında resmiyet kazandı. Ziraat Bankası, çiftçilere düşük faizli krediler sağlamak, tarımı desteklemek ve köylülerin ekonomik bağımsızlığını artırmak amacıyla faaliyet gösteriyordu. Ziraat Bankası'nın başarısı, zamanla ülke genelinde genişlemesine ve tarım sektörünün güçlenmesine katkıda bulundu. 1924 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte Ziraat Bankası da modern Türkiye'nin önemli bir finans kurumu haline geldi. Bugün Ziraat Bankası sadece tarım sektörünü desteklemekle kalmayıp, geniş bir yelpazede bankacılık hizmetleri sunan köklü bir kurum olarak faaliyetlerini sürdürmektedir.
Portakal seçmeye gelmedim. Dayı.